Alt tarafı. Okulda insanın başına ne gelebilir ki?
Tamam bir tanem ama biz senin okulda olduğunu bilmiyoruz anneciğim.
Baba bu kaçmak sayılmaz değil mi yani? Yerimdeydim, tam sabittim yani.
Ne oldu, sustun? Cevap versene bak, senin eserin. Cevap ver.
Çocuğun yanında konuşmasak.
Olur.
Efendim Başak.
Ali, buldunuz mu Mehmetcan'ı?
Ya okuldaymış, bulduk.
Ah, çok iyi, çok sevindim. Hayır, Derya ile konuştum ben.
Sen neredesin?
Şirketteyim. Gelen sözleşmelere bakıyorum. Sen dönecek misin ofise?
Uğramaya çalışacağım. Hadi hoşça kal.
Pek ilgiliyiz maşallah.
Merak etmiş Mehmetcan, onu soruyor.
Kim ki o benim oğlum merak ediyor. Kim o?
Tamam söylerim, bir daha merak etmez.
Mümkünse.
Pek de güzelmiş canım. Esma, bu balcan dolmasından biraz daha var mı?
Yeter bu kadar ha. Dünyayı yedi.
Ya bir şey olmaz kızım.
Buyur ağam.
Balcan dolması getir be.
Baş üstüne.
Balcan balcan diye patlayacaksan sonunda.
Ağzını hayrat. Allah Allah Allah.
Ne oluyor? Aha oldu işte. Patladı sonunda. İç bu suyu iç iç iç. İç. Allah'ım. Ah patladı işte. Ah! Magoş! Allah! Ay! Ay!
İyi misin ağam?
Magoş! Koş çabuk doktor çağır. Koş koş ambulans çağır. İç biraz daha su iç. İç iç. Haline bak.
Efendim anacığım.
Oğlum, babam fenalaştı. Tez yetiş yavrum, tez yetiş.
Ya Esma telaş etme, bir sakin.
Ne oluyor ya? Ne oldu babam ana? Aradınız mı doktor falan? Tamam geliyorum, hemen geliyorum. Ah baba yapma baba ya, yapma ya.
Bu sonuncusu.
Güveneyim mi sana?
Yok canım, insan onuna niye güvensin ki?
Ukalalık yapma.
Özür dilerim.
Bu kaçıncı özür anneciğim? Ha? Eskiden sadece okul yönetimi şikayet ediyordu. Şimdi bütün veliler şikayet ediyor. Mehmetcan okulda çete kurdu, çocuklarımız da ona uyuyor diye. Cevap veremiyoruz, söyleyecek söz bulamıyoruz ya.
Alt tarafı bir saat oyun oynadık. Yediğimiz laflara bak arkadaş ya.
Bu aletin de yenisi çıkacak. Dedem aldırırım ben nasıl olsa.
Aldır da bak ne oluyor. Allah Allah. Bunları sana attırmak vardı ya Ali.
Baba! Baba! Baba ne oldu ya? Ne oldu, ne oldu baba, iyi misin?
Yavaş oğlum yavaş. Bakma sen anaya. Kaldırdı ortalığı ayağa.
Deli miyim ben durduk yere ortalığı ayağa kaldırım. Yemekte birden ter boşandı. Sorma ya.
He hanımım doğru söylüyor. Vallahi ağam yediydi. Allah muhafaza vallahi benim eski bir ağa vardı. Aynı yaşlarda. Allah rahmet eylesin. Yani o böyle bir gün tıkandı gitti.
Maho ne biçim konuşuyorsun sen? Allah muhafaza.
Hanımım vallahi bak tehlikeli yaşlar bunlar. Dikkat etmek lazım. Yani bir gün bir pıhtı gelir pıtı kıtık gider yani.
Ali. Hala konuşacak mı bu hayvan oğlu hayvan?
Bak korkutmasana adam Gundi.
Tamam beyim sustum.
Neyse. Şaka bir yana panik yapacak bir durum yok. Ama en yakın zamanda etraflıca muayene, hatta check-up ve tahlil şart.
Tamam, yarın yaptırırız.
Ya doktor sen böyle söyledin ya. Şimdi bırakmaz bunlar benim yakamı.
Geçmiş olsun.
Ah, sağ olun.
Baba bak yarın ha. Yarın yapacağız bu işi.
Bak.
Günaydın, kolay gelsin.
Sağ olun Ali Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin, hayırdır?
Sayende başımı kaşıyacak vaktim yok.
Ne var önünde?
Eski davalardan kalan pürüzler, temyiz başvuruları. Bu arada dava yaklaşıyor. Eski eşin katılacak mı bilmiyorum ama sen olsan iyi olur.
Ya ben katılmasam olmuyor mu davaya? Adliyenin önünden bile geçmek istemiyorum.
Öyle mi? Tamam.
Tamam Şahin, kolay gelsin.
Sana da.
Ha bu arada eski eş demişken Okan hala rahatsız ediyor mu seni? Özür dilerim ya, kusura bakma. Niyetim keyfini kaçırmak değildi.
Uzun zamandır sesi çıkmıyor. Belki akıllanmıştır.
İnşallah. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya bu kaçıncı tipi kızım ya? Çeke çeke kan bırakmadınız be. Kansızlar.
Doktor test istiyor, söylenme ha. Akşam aklımız çıktı, ne çabuk unuttu.
Bitti Mehmet Bey. Birazdan EKG'ye alacağız sizi.
Ne? EKG?
Ağam hazır gelmişken ben de mi kan aldırsam?
Niye? Hasta mısın?
Değilim ama her an olabilirim. Biz tanışmış mıydık ben Maho?
Ulama ho, ulama ho.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde. 2 dakika rahat dur Maho.
Hanımım alt tarafı iki tane laf ettim ya.
Ben size bir laf edeceğim ama hele şu kolumun ağrısı gelsin. Bir de EKG çıktı. Çok lazımdı sanki. Of. Of.
Kampanyayı daha yeni göndermedik mi? Niye görüşmek istiyorlar?
Müşteri bunlar abi. İlgi göstermen lazım. Arada yemeğe götürmen lazım.
Sen götür işte.
Bana ne abi? Ben patron muyum? Patron sensin. Seni istiyorlar.
Hayvan böyle patronluğun içine.
Ali, müsait misin?
Gel işim gel.
Bülent.
Ben odamdayım abi.
Bana karşı açık olmanı istiyorum. Benim şirketten ayrılmamı istiyor musun?
Nereden çıktı şimdi?
Biliyorsun.
Anladım. Şu geçen gece senin evinde olan olay.
Evet, beni reddetmenden bahsediyorum.
Ben unutmayı tercih ederim.
Benle her gün burun buruna gelmek istemezsen anlarım cidden.
Bak işim. Eğer aynı saçmalıklar devam edeceksen... Evet, şimdi hemen ayrıl. Ama bu şirkette senin de emeğin var. Ben şahsen eski eşimi tercih ederim. Yani arkadaşım olan eşimi. O eşime her zaman bu şirkette de benim hayatımda da yer var. Bunu becerebilecek misin?
Olur patron, denerim.
Vay be, şirketi almış ha.
Evet. Allah artırsın, gözümüz yok. Da ben mahkemede ne yapacağım onu düşünüyorum.
Şu Ali'nin yeni avukatı.
Başak.
Nasıl, güzel mi?
Ay, beyefendinin yanından güzel hatun eksik olur mu hiç? Olmaz.
Kıskanıyorsun sen değil mi?
Ay bırak Allah'ını seversen Arzu.
Kıskanıyorsun sen.
Ya kıskanırım kıskanmam Allah Allah ama dedikleri.